Türkiye'de, e, dünyada biraz farklı. Danışmanlık kültürü biraz geride kaldı.
Hı hı.
Yani aslında danışmanlık aldıklarında kurumların ne kadar büyüdüklerini siz de biz de çok iyi biliyoruz aslında.
Hı hı. Hı hı.
Danışmanlık almak onlar için bir eksiklikmiş gibi görünüyor.
Hı hı.
E, o nedenle şunu sormak istiyorum. All for Clinics kurulurken nasıl bir düşünceyle ortaya çıktı ve hangi eksikliği fark edip ben bu danışmanlık şirketini kurmalıyım dediniz?
Ya şöyle oldu aslında, e, danışmanlığı biraz hizmetle karıştırdı All for Clinics.
Hı hı.
Aslında onun da yani çünkü e, siz de çok iyi biliyorsunuz maalesef sektörde meslektaşlarımız, bazı meslektaşlarımız özellikle sağlık sektöründe birazcık danışmanlık e, kavramının da içini boşaltıyorlar.
Doğru, doğru.
Aslında hepimiz bu sıkıntıyı yaşıyoruz.
Evet.
Yani günün sonunda e, danışmanlığın karşılığında verdiğimiz hizmeti karşı tarafa ifade ederken sıkıntı yaşıyoruz. Kötü tecrübeler sebebiyle.
Doğru.
All for Clinics biraz ihtiyaca binaen doğdu. Aslında benim aklıma gelmedi. Herkes böyle sanıyor. Ya ne kadar güzel düşünmüşsün, ne kadar güzel planlamışsın. <laughs> Öyle değil. Burada itiraf ediyorum. Benim aklıma gelmedi. Yani şöyle, ben bir şeyi iyi yaptıysam hekimleri çok iyi dinledim. Malum iki bin beş yılından beri hekimlerle hep kol kola çalıştık. Gerek hastanelerde, gerek kurumlarda, gerek kendi network'üm de vardı.
Evet.
Ve onlar sürekli bana bazı problemlerden bahsediyorlardı. Bu da genelde kendisi kendi e, işletmesini yönetmeye başladığında bir muayenehane olabilir, bir poliklinik olabilir.
Evet.
Kendi girişimi söz konusu olduğunda e, çok tıkandığından, yetişemediğinden, yoğunluğundan ve maalesef e, sektörde hekimlerle çalışmaya e, hevesli ama onlara hizmet e, vermekte biraz eksik kalan e, paydaşların e, yanlış hizmetlerinden yaşadıkları mağduriyetlerden e, bu, bu problemleri anlatıyorlardı bana ve bir ihtiyacımız var, sana ihtiyacımız var gibi ben o çağrıları duydum.
Hı hı. Hı. Hı.